Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Neredeyiz? Şehit Topel Polis Merkezi'ni ve tren yoluna böyle cephe caddeyi bilirsiniz. Bir de parkı bahçeyi göster. Evet, parkımız da yeni yapıldı, bahçemiz de yeni yapıldı. Gayet de güzel oldu. Atlayalım mı? Şehit Topel Merkezi'nde. Hadi bakalım hemen. Buyurun buyurun. Hürmetler, iyi Ramazanlar. Sağ olun sağ olun aman. Evet, hemen giriyoruz. Şehit Topel'deyiz ve burada Ali abim yine bekliyor. Merhabalar. Buyurun buyurun lütfen. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Pırıl pırıl yine harika bir mağaza.
Evet. Burası en son açtığımız mağazalardan bir tanesi Şehit Topel.
Evet.
Demiryolu Caddesi'nde güzel bir mağazamız burada. Çok konsept bir mağaza.
Eyvallah.
Buyurun. Hep vakit kaçırmayalım.
Hep beraber. Muzaffer abi merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Çelikkaya Yönetim Kurulu Başkanı ile beraber. Merhabalar, ailemiz var Ali abi.
Tabii tabii buyurun.
Merhabalar, nasılsınız? Güzel kızımızı tanıyalım.
Adım Elif.
Elif. Hangi okuldasın Elif?
Meram Yöntem Koleji.
Buradan arkadaşlarına bir el salla.
Her akşam sizi izliyoruz.
Öyle mi? Bir mesaj yollamak, iyi Ramazanlar demek ister misin?
Evet.
İyi Ramazanlar.
Kaçıncı sınıfsın sen?
İkinci sınıf.
Harika.
Oo.
Siz nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Neresi ama?
Evet.
Merkez mi?
Yok, Obruk.
Obruk.
Opruk. Evet, opruk.
Obruk'a gidiyor. Ova.
Evet, bir tane Türk lokum verelim Giba'dan.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım derler.
Evet, Giba'dan lokum. Al bakalım hadi çocuklarım.
Hadi bir el sallayalım.
Hadi.
Teşekkürler.
Bekir Bey merhabalar. Sizle karşılaşmak ne güzel benim için, mutluluk.
Merhabalar sarı kardeşim. Ya, sağ olun, teşekkür ederim. Hayır, çok güzel gidiyor Ramazan.
Nasıl gidiyor Ramazan? Seni de çok iyi gördüm.
Allah'a şükür çok iyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun. Bir Ramazan mesajı alalım kimlere nerelere.
Hayırlı Ramazanlar bütün arkadaşlara diliyorum ve komşulara, sevdiklerimize ve sizlere.
Ne güzel, ne güzel. Oh. Ne güzel. Ha, büyüyünce ne olacak acaba Abdullah?
Abdullah ver bakalım.
Kepçeci.
Efendim?
Kepçeci.
Kepçe ne yapıyor da?
Kazıyor.
Kazıyor işte abi.
Kepçe süreceğimiş.
Ya kepçe çocuklar çok tatlıya tatlı konuş, anneye hediye götür.
Al bakalım Abdullah, sana hediye, tamam mı hadi? Hadi bakalım hadi. Hayırlı iftarlar hadi.
İyi Ramazanlar.
Hadi bakalım hadi sağ olun.
Evet.
Bak bak bir bak bak.
Aa, karpuzlar geldi diyorsun öyle mi?
Bak gördün mü karpuzu? Karpuzlar geldi bunlar.
Eyvallah.
İran, Tarhan karpuzu bunlar. Evet.
Şehit Topel'in şöyle manav bölümü yoğun bir şekilde.
Evet şöyle manav böyle burası evet. Şöyle dönelim.
Hemen hemen hemen. Abi şu aradan gideceğim ben.
Evet.
Volkan'ım oradan gidiyoruz. Of abi pırıl pırılmış. Söyleme sahip olmasın, ilk defa geziyorum yani burayı. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi Ramazanlar kızım.
İyi Ramazanlar.
Kendini tanıtır mısın? Adın ne?
Halise Zeynep. 9. sınıfım.
Hangi okul?
Mahmut Sami Ramazanoğlu.
O çok güzel bir okulumuz. Buradan arkadaşlarına bir selam yolla.
Herkesin hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Yerim ben. Harikasın. Buradan arkadaşlarına selam gönderdik. Sana da Ali abi okulumuz.
Evet. Hediyeyi sen ver bakalım. Hadi ismi senin? Bura.
Burhan Halit'i.
Burası ver bakalım. Hadi di.
Tamam.
Abla buyur de.
Abla buyur. Güle güle ye.
Evet.
<laughs> Evet.
Geçen yılki şeker çekimlerinde kameraman Volkan kardeşimizin kardeşi.
Şeker. Evet evet.
Evet.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim.
Biraz kendini tanıt bize.
Bağır.
Benim adım Burhan Halit Ateş.
Evet.
3. sınıfa gidiyorum.
Hangi okuldasın?
Ovaon İlkokulu'ndayım.
Eyvallah. Buradan arkadaşlarına neler söylemek istersin?
Arkadaşlarıma
Mağazam böyle oraya toparlayalım. Hallet şöyle.
hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bir taklit yapar mısın bura? Rafet Usta'nın?
Tamam. 10 95!
İndirimleri bugün Rafet abiyle beraber verecekler.
<laughs> Evet tabii beraber verecek. Evet.
Haydi bakalım devam ediyoruz. Merhabalar, iyi Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar abi.
Alışveriş liste var mı?
Ufak tefek içecek grubu.
Ara öğün olunca böyle ara alışveriş listeye gerek kalmıyor.
Aynen. Aynen.
Biraz tanıyalım sizi.
İsmim Abdullah Topçu.
Eyvallah. Ne iş yapan Abdullah abi?
Belediyede çalışıyorum, Selçuklu Belediyesi'nde.
Belediyede çalışıyorsun. Ali Bey belediyede çalışıyor.
Ver bakalım hemen belediye arkadaşımıza bir çalak tereyağı hediye edelim.
Çağlak tereyağları.
Buyurun, hayırlı Ramazanlar.
Tanıyalım sizi.
Abdullah.
Abdullah Bey. Ne iş yaparız Abdullah abi?
3. Organize Plastik Fabrikası'nda çalışırım.
Maşallah. Bu bölgede mi otururuz?
Evet, burada otururum.
Bu bölgede oturuyorsunuz maşallah.
Evet.
Buradan bir selam yollayın çalışma arkadaşlarınıza.
Herkese hayırlı Ramazanlar.
Kaç kişi çalışıyor fabrikada?
300 kişi falan.
300 kişi. Abi sanayi ne oldu ya?
Evet, Akşeker'den hediye. Sanayi patladı gidiyor.
Muhammed kardeşimiz değil mi?
Muhammed abi, evet abi.
Abi.
Akşeker Muhammed'den hediye.
Muhammed kardeşimize selamlar.
Evet.
Allah razı olsun.
Bak burada kim bekliyor bizi? Bak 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 bak.
Aman aman. Ben birazcık ileri alacağım. Çok tatlı ama şimdi merhabalar.
Aa ne oldu?
Merhabalar.
İyi Ramazanlar.
Teşekkür ediyorum.
Biraz tanıyalım sizleri.
Ben Elif.
Nerelisiniz?
Tamam tamam.
Konyalıyım.
Konya. Buradan selam yollamak istediğiniz uzak yakın.
Herkese herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Hayırlı iftarlar. Hayır. Bunun adı ne? Niye ağlıyor bu?
Utandı o.
Korktu. Bir de ben bağırıyorum.
Nur Sena, evet.
Ali Bey'de de var biraz ses maşallah.
<laughs>
Evet.
Korktu, sesten korktu.
Hediyemiz geliyor.
Çağlak'tan hediyesi. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bunlar basketbolcu boyu var biraz.
Basketbolcu evet.
Hangi spor dalıyla ilgileniriz?
Aa, futbol.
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 Mevki?
Defans ya.
Defans.
Süleyman abi çok küçük kaldı yanında ya.
Ha?
Bak hele.
Maşallah abi olacak.
Ne ufacık kaldım yani.
Konyaspor emin ellerde yani.
<laughs> Maşallah.
Maşallah. Evet tanıyoruz sizi.
Abi ismim İbrahim, soyadım Pilgir. Meram Fenliyim.
Merak efendi.
11'e.
Maşallah.
Evet, kaçarlı.
Zeki. Helal olsun.
Belli. Helal olsun.
Estağfurullah. Ne düşünüyorsun?
11. Abi şey ya. Ziraat mühendisi ya da veteriner.
İnşallah.
Veteriner ziyat
İnşallah. Ne kadar güzel.
İnşallah.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Tarım mühendisi.
<laughs> Ben daha belirlemedim abi.
Belli değil mi daha?
Değil.
Ne olsun?
Belirleriz. Daha iyi var.
İnşallah.
Belli daha belli.
Buradan arkadaşlarına bir Ramazan mesajı ver.
İnşallah. Sen ver.
Sen ver.
Yok abi, ben vermeyeyim ya.
Hadi lan biriniz verin Allah Allah.
<laughs>
Dur bak, bu iyi Ramazanlar de.
Herkesin Ramazanı mübarek olsun abi.
Harikasın. Oruç tutabiliyor muyuz?
Tutarız tabii abi.
Kralsınız be. Oruç tutuyor gençlerimiz.
Evet, iftarlık verelim bakalım hadi.
Helal olsun. Nasılsınız? Ne aldık alışverişte ne var?
Teşekkür ederim. Vallahi evden şu anda bunu söylediler az önce.
Yeter al ne olacak patates su.
Bunu götüreceğiz.
Patates soğan olduğumuz. Siz ne iş yapardınız? Emekli misiniz?
Ben inşaat mühendisiyim.
İnşaat mühendisi. Bu bölgede mi oturursunuz?
Ben genelde Konya dışında büyük şirketlerde, özel sektörde baraj şantiyesinde şantiye şefliği var.
Baraj, baraj. Her taraf baraj oldu maşallah.
Baraj şantiyesi.
Burada Bağbaşı Barajı Mavi Tüneli yaptım ben.
Maşallah. Allah razı olsun. Bu ülkede bir taşın üstüne taş koyana saygı duyarız.
Evet, bir hediye verelim sana. Evet.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
İyi Ramazanlar diliyoruz.
Memnun oldum efendim size tanıştığıma.
Hadi sağ olun efendim, sağ olun.
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar efendim, sağ olun.
Eyvallah. Kızımız burada.
Gel bakalım, gel bakalım, merhabalar.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Bizler de iyiyiz. Biraz tanıtır mısın kendini?
Adım Halise.
Geç abi.
Teşekkür ederim.
Evet.
11. sınıf öğrencisiyim.
Hadi sağ olun.
Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Ne olacağız inşallah herhalde?
Mimar inşallah.
Canlı yayınımız devam ediyor herhalde.
İnşallah. Bak biraz önce mühendis abimiz konuştu.
Evet, evet.
İnşallah.
Hediyeler ne geldi Ali abi?
Abi bugün lokum var.
Evet.
Bir tane de bugün Çotanak'tan bir gösterebilir miyiz?
O ne? O ne?
Aspir yağı, özel bir yağ.
Biraz anlatır mısınız?
Aspir yağı Bu da bir bitki yani aspir bitkisi.
Ben çok Kullanmadım. Öyle mi?
Bu ay çekirdeği gibi onun özel yağı bu.
Aspiri biliyorum.
Çok fazla bulunmaz. Dönem dönem bulunur Türkiye'de. Bu da kıymetli bir, yani aspir yağı her yerde kullanılır.
Ama ambalaj
Aslında aktarlarda satılan böyle gramla satan bir yağdır bu.
harikulade. Özel.
Evet, buyurun.
Teşekkür ediyoruz Çotanak.
İki tane.
Kralsın.
İşte bunları kasadan okutmuyorsunuz, tamam mı?
İyi Ramazanlar diliyoruz. Eyvallah. Giba'dan gelen arkadaşımız.
Evet, Giba'dan Gülsüm Hanım.
İki programdır. Gülsüm Hanım mı?
Evet, Gülsüm Hanım Giba şekerden daha.
Gülsüm Hanım merhabalar.
Merhaba efendim.
Ben önce müşterilerimiz adına, takipçilerimiz adına teşekkür ederim. Onlara hediyeler veriyoruz. Ağızlarını tatlandırıyoruz.
Aa, ne güzel. Ben teşekkür ederim. Ramazan ayına bir katkımız olduysa bize mutlu.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz orada?
8. sene.
8 yıl. Harikasınız.
Evet.
Biz de size alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, Çelik Kayalar Yönetim Kurulu üyesi Muzaffer abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi gidiyor. Bu şubemiz de pırıl pırılmış gerçekten, harikulade.
Aynen. Bura en son açtığım kendi mağazalarımızdan birisi.
Oh ne güzel. Ne güzel. Eyvallah. Nasıl gidiyor Ramazan?
Burası Şehit Topel mağazamız.
Evet.
Ramazan güzel gidiyor.
Allah'a şükür ne güzel.
Allah'a şükür.
Birlik beraberlik içinde.
Yarıladık. Yarıladık sayılır zaten.
Yarıladık sayılır yani, evet.
Aynen, aynen.
Maşallah.
Çok güzel. Kazasız belasız.
Gezelim. Bu bölüm ne var burada?
Tabii gezelim. Kuruyemişlerindeyim. Burası.
Hanımefendiler alışverişte.
Aynen.
İyi Ramazanlar hanımefendi, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Dolu dolu bir Ramazan alışverişi olmuş.
Bayağı dolu dolu oldu.
Ramazan'da da tabii oluyor.
Aynen, davetler falan. Mecbur alışveriş yapıyoruz.
Davetler oluyor. Biraz tanıyalım sizleri.
Büşra Nur Sezek. Konya'da yaşıyoruz.
Ev hanımıyız.
Yok, pilates eğitmeniyim.
Pilates eğitmeni. Bu bölgede mi oturuyoruz?
Şevikcan'da oturuyoruz.
Şevikcan'da yakın bu bölgede.
Kısa bir Spor Konya olarak pilates kayıtlarımız başladı online olarak. Kayıt olursanız seviniriz.
Ne demek? Sağlık için, spor için Muzaffer abim.
Bu da bizim bir hediyemiz. Ramazan için ziyaret.
İyi Ramazanlar. El sallıyoruz.
İyi Ramazan.
Nasılsın? Nerelisiniz siz?
Çağlıyız. Biz Çumralıyız, Çumralıyız, Çumra.
Çumralı. Bu civarda mı otururuz?
Ha, burada oturuyoruz yakında şurada.
Uzakta, şehir dışında, yurt dışında tanıdıklar var mı?
Yok kimsemiz yok.
Buluşturalım. Biz her tarafta izleniriz.
Yok sağ ol. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar.
Oh.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Hemen hediye ne geliyor?
Evet, Akşeker'den hediye verelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyurun.
Akşeker'den hediye.
Hadi hayırlı iftarlar teyzem, sağ olun.
Evet. Merhabalar hanımefendi.
Merhaba Süleyman Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hamdolsun bizlerdeyiz.
Allah'ım.
Volkan'ın annesi.
Evet, annesi.
Buradan hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum.
Tekrar edeyim, pırıl pırıl bir kardeş yetiştirmişsiniz. Allah razı olsun.
Öyle benim oğlumu.
Ellerinizden öpüyoruz. Çocuklar da öyle.
Sağ olun, sağ olun.
Zaten şimdi küçüğünde yetişiyor.
Teşekkür ederim. O da yetişiyor arkasından.
Onu da birazdan indirimlerde alacağız.
O da yetişiyor.
Evet. İndirim Rafet'in kopyası.
Evet, evet Süleyman.
Evet, Akşeker'den biz de hediyemizi verelim. Buyurun, buyurun efendim. Sağ olun.
İyi Ramazanlar diliyoruz.
İyi Ramazanlar.
Buradan babamıza selamlar gönderiyoruz. Merhabalar, iyi Ramazanlar abi.
Merhabalar, iyi Ramazanlar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Kaç yıl oldu biz sizle tanışalı?
20-25 yıldır olmuştur Süleyman.
20-25 yıl olmuştur yani.
<laughs>
Bir tanıtalım ama seyircilerimize sizi. İsim neydi?
Mustafa Akgöl, Ticaret Odası'ndayım.
Eyvallah Mustafa abi. Eyvallah. Allah kolaylık versin. Bu bölgede mi oturuyoruz abi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, burada oturuyorum abi.
Nasıl oldu mağaza?
İyi, gayet güzel. Ali abiye çok teşekkür ediyoruz. Bu bölgede çok büyük bir eksiklikti bu
Eyvallah. Evet.
market.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz
Eyvallah. Ne geldi Ali abi?
Abi çotanaktan aspirya özel bir yağ bu.
Çotanak, aspir yağı. Eyvallah.
Damarlar, kalp, damar için 10 numara.
10 numara.
Evet buyurun efendim hediyemiz.
Eyvallah. İyi Ramazanlar. Ali abi şöyle giriyorum hemen. Şimdi 1, 2, 3.
3. Ne kadar güzel değil mi abi?
3 kamera. Abi öyle biz de böyle. Ali Bey de böyle abi.
Abi hürmetler. Aynen aynen.
Bir tanıyalım sizleri.
Kardeşim.
Kusura bakmayın, bir tanıyalım.
Ver abi bir tane güllaç vereceğim abi.
Ben Ali Köken.
Evet Ali Bey. Ne iş yaparız abi?
Evet abi ne iş yapan abi?
Kaynakçıyım abi ben.
Kaynakçı abi bu adam.
Kaynakçı.
Kamyon kasası yapar abi. Çelik kadar kamyonlar yapıyor abi.
Ciddi mi diyorsun abi?
Evet, evet abi.
Maşallah.
Organize sanayinde abi adam.
Hangi marka, hangi firma?
Kökenler.
Kökenler.
Evet.
Evet.
Kökenler abi, soy isim de tamam. Kökenler maşallah.
Aynen, aynen, aynen.
Bir Ramazan mesajı.
Evet.
Nereye selam yollarız?
Nereye? Cümle ümmeti Muhammed'e. İnşallah hayırlı Ramazanlar, güzel iftarlar size kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. İftar vakti izliyorsun.
Hadi sağ ol. Hadi bakalım.
Efendim hemen duyuruları yapalım.
Al bakalım şunu da güzel.
Çelikkayalar AVM'nin sosyal medya hesabını takip edin.
Hadi sağ ol baba.
Onu takip ettiği kişileri takip edin. Çekimler sonrasında hediye dağıtıyor Ali abi. Bugün de yapacağız. Her gün yapacağız. Bir isimleri alalım. İsimleri.
Eda.
Eda hangi okuldayız Eda?
Seyitulu Gülyağcı.
Sen hangi okuldasın?
Şeytulu Gülyacı.
Biraz yüksek sesle adını söyle şimdi.
Amine Ela.
Amine ne iş yapacağım büyüyünce? Ne karar verdin?
Doktor.
İnşallah. Sen ne olacaksın?
Ben gazeteci olmak istiyorum. Muhabir.
Gazeteci. Al mikrofonu.
Evet.
Abiyle bir konuş.
Gel. Ha.
Gazeteci olacakmış. Hemen adım atalım. Gazeteci olacaksa bu...
Oo, kaç tabi. İlk röportaj yap bakalım.
Evet.
Evet.
Röportajı yap bakalım.
Ne diyebilirim?
Bilmiyorum, gazeteci olmak isteyen sensin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Ne yapıyorsunuz? Alışveriş.
Ne yapıyorsun? Alışveriş olarak.
Alışverişe geldik. Konya'nın yerel firmasındayız. Kendi canımız, kanımız.
Evet. Burayı seviyor musunuz?
Evet. Her zaman buradayız.
Bence çok güzel yaptın. Harika yaptın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben onaylıyorum.
Tamam.
Gazeteci olur kızım.
Evet güzel. Olacak, olacak, olacak.
Bu hediye senindi. Şimdi nasıl gidiyor hayat?
Evet. İyi abi çok şükür ne olsun valla.
Yoğun mu? Bitti mi mesai?
Bitti bitti evet.
Allah kolaylık versin. Kazasız belasız.
Çok şükür çok şükür abi.
Evet.
Bak şekerden bir paket verelim.
Çok şükür.
Buyurun.
Artık iyi iftarlar diliyoruz.
Tamam abi. Teşekkür ederiz abi. Sağ olun abi. İyi günler.
İyi iftarlar diliyoruz.
Ben Cihanbeyliyim.
Cihanbeyli neresi?
İnsuyu.
İnsuyu. Buradan selam yolla.
Buradan İnsuyu'na selamlar.
İnsuyuna selam. Ramazan nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, rahat çıkıyor.
Ya acıkma, tansiyon, şeker, kolesterol.
Sıkıntı yok. Yok, hiçbir şey yok. Çok rahat Allah'a şükür.
Helal olsun. Helal olsun.
Allah'a şükürler olsun.
Kızım da bir el sallasın. Kızım bir el salla.
Evet, in suya bir tane yağ.
İnsuyuna geldi.
Çotanak yağı.
Evet.
Eskişehirliyim.
Burada görev ne?
Ben ilaç firmasındayım.
İlaç firma. Eşiniz?
Eşim de. Hı.
O da mı Eskişehirli?
O da Eskişehirli.
Eskişehir de çok güzel bir ilimiz ya. Bayıldım, bayılıyorum ben oraya da.
Aynen. Aynen aynen.
Biz artık Konyalı olduk ama.
Evet, 20, tüm Türkiye'nin Ramazan ayı mübarek olsun. İnşallah sağlıklı, sıhhatli geçsin yani.
Senin adın ne?
Muhammed.
Muhammed, yerim ben seni. Adını severim ben senin. Peki sen okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça?
Bir.
Hangi okuldasın?
Ova.
Ovadasın. Hayırlı Ramazan.
Hayırlı Ramazanlar.
Yerim ben seni. Peki. Nasıl geçiyor Ramazan?
Vallahi iyi. Süper geçiyor.
Bir sıkıntı.
Enerjik.
Enerjik.
Sıkıntı yok. Evet.
Harikulade.
Tam tersine herkesin söylediği.
Kaç yıl oldu evleneli?
Gıt, yandın abi, bittin. Bittin böyle bir şey. Kaç yıl oldu?
5 yıl oldu.
Bak bayanlar biraz daha böyle şeyleri kolay. Hatta tarih bile verebilir herhalde yani.
Abi saatler olmasa o iftar saati belli öyle.
Abi öyle, ben de evet.
Evet.
Adı ne? Adı Aras.
Aras.
Güzel bir isim olmuş. Bir Ramazan mesajı alalım, hediyemizi verip gideceğiz. Hayırlı.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hadi indirimler.
Vernel yumuşatıcı 5 litre, deniz esintisi 36,95.
Wow.
Aferin.
Muzaffer abi işte gene...
Bizler dana kangal klasik sucuk kilogram 104,90.
Evet. Abi nasıl ses geliyor ya? Alkış geliyor. Harikasın. Devam, devam, devam.
Tabii bir arada daha yine var.
Bir daha var. Evet.
Pastırmamız hala yoğun istek üzere. Seçme pastırma yalnızca 190.
Kaç liraymış?
190.
Peynir geliyor ama bunun neyi iyi olur Buğra?
Konya'nın böreği.
Bu Konya böreği mi iyi olur bundan?
Çarşı böreği.
Çarşı böreği nasıl olur Ali abi?
Evet, çarşı böreği.
Abi fırında buna yumurtayı kıracaksın, yoğuracaksın, süreceksin, üstüne sade yağı gömeceksin, ya yiyeceksin ha.
Fırında. Of! Vereceğim fırına. Of, yiyeceğim. Peki fiyatı ne Buğra'm bunun?
Umut tam yağlı tulum peyniri 46,90.
Evet.
46 90. İftarların vazgeçilmezi hararet söndürücü Pepsi 2,5 litre.
Öyle mi? Evet.
Yalnızca şu anda 12,45. Muzaffer Bey, Muzaffer Bey bir fiyat yapabilir misin?
Tabii bugün akşama özel 11.95.
Yalnızca 11,95.
Muzaffer abiden geldi. Şu an o zaman ne yapacağım?
Ben bunu mu? Şu anda 12,45'i yırtıyorum.
Evet. Ve
Muzaffer Bey 11,95 yaptı.
bu akşama geliyor.
Ona teşekkür ederim.
Peki Buğra ne olmuş fiyat?
Ali abi yine indirmiş fiyatları. O Pepsi 11,95.
Evet. Wow, alkış geliyor.
Biz bu şehrin markasıyız. Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri.
Bravo. Helal olsun. Arkadaşlar hangi şubedeyiz? Şehit Topel. Hangi şube? Şehit Topel. Abi bu ekip de iyi. O zaman bir de hayırlı Ramazan desinler bence. 1, 2, 3. Hayırlı Ramazanlar. Hızlı tren geçiyor, Volkan göster. Recep geriye. Oo işte burası tren yolunun yanında. Çok güzel modern site içerisinde. Harika bir yer olmuş Ali abi.
Evet, orası modern bir mağaza.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tüm izleyicilerimize, takipçilerimize ve kontv izleyenlere hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diyoruz. Tekrar yarın görüşmek üzere. Bizi ekranlara kontv açmayı unutmayın.
Unutmasınlar. Bugün indirim konusunda bize yardımcı oldu Buğra.
Evet.
Sen neler söylemek istersin son olarak?
Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum.
Ne güzel. Teşekkür ederim. Hadi o zaman iyi.
Arkadaşlarımı da buradan selam.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.